Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, en son Rubai mezitlere ilhak edilen fiillerden bahsettik. Daha doğrusu Rubai mezitlerin birinci nevisine ilhak edilen 5 bab vardı. Onlardan bahsettik. Musannif Hazretleri burada bu Rubai mezidin birinci nevisine ilhak edilen fiillerin neden kaynaklandığını, ilhakın sebebinin ne olduğunu ifade ediyor. İ'lem enne hakikatel ilhaki, ilhakın hakikatı fi hadihil mulhakati, şu yukarıda Rubai Mezid'in birinci nevisine ilhak edilen fiillerde arkadaşlar innema huve bi ziyadeti gayri ta'i, ta'nın dışındaki bir ziyadeden kaynaklandığını ifade ediyor. Mesela el ilhaku fi tecelbebe, tecelbebedeki ilhak arkadaşlar, tecelbebenin tedahreceye ilhakı innema huve bi tekraril ba'i, ba'nın tekrarıyla olmuştur. Peki oradaki ta'nın görevi nedir arkadaşlar? Ve ta'u innema dehalet li ma'nel mutavaati, oradaki ta'nın duhulu sadece mutavaati ifade etmek içindir. Kema dehalet fi tedahrece, tedahreceye de onun için dahil olmuş bu ta. Niçin arkadaşlar böyle yorumluyoruz? لِأَنَّ الْاِلْحَاقَ لَا يَكُونُ فِي اَوَّلِ kelimeti. Yani ilhakın sebebi kelimenin evvelinden kaynaklanmaz. Bel fi vasatiha ev ahiriha. Yani bir kelimenin ortasındaki bir nedenden dolayı veyahut da bir sondaki nedenden dolayı ancak bir fiili bir fiile ilhak edebiliriz. Alama sarraha fi şerhil mufassali. Mufassal arkadaşlar Zamahşeri'nin kitabıdır. İbn-i Yaiş onun üzerine şerh yapmıştır. İbn-i Yaiş arkadaşlar sarahaten orada ifade etmiştir ki ilhak arkadaşlar kelimenin ortasında veya sonundaki olan bir şeyden dolayı olur. Vesnani limulhaki ihrancım arkadaşlar. Bina arkadaşlar 35 baptır. Son bir toparlayacak olursak 6 tanesi sülasi mücerred, 12 tanesi sülasi mezid, bir tane rubai mücerred var arkadaşlar. 6 tane rubai mücerred ilhak var. Rubai mezitler arkadaşlar 3 baptır. Rubai mezide ilhak edilenler, yani Rubai mezidin birinci nevisine ilhak edilenler 5 bab var. Bir de Rubai mezidin arkadaşlar ikinci nevisine ilhak edilen iki tane bab var. Onlardan bahsedeceğiz şu anda. El babul evvelu if'anlele yef'anlulu if'inlalen mevzunuhu ik'ansese yek'ansesu ik'insasen ve alametuhu. Peki bu babın alameti nedir arkadaşlar? En yeküne madihi ala sitteti ahrufin, mazisinin 6 harf üzeri olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi, evveline hemzenin ziyade edilmesiyle arkadaşlar. Ve nuni beynel ayni vel lami, Ve aynel fiil ile lamel fiil arasında arkadaşlar bir nun ziyade ediliyor. Ve harfin ahire min cinsi lami fi'lihi, bir de lamel fiilinin cinsinden bir harf sonuna ziyade ediliyor fi ahirihi. Ve binauhu li mübalağatil lazimi, bu babın binası da lazımın mübalağası içindir arkadaşlar. Li'ennehu yukalu, çünkü söyleniyor. Ne diyor deniliyor arkadaşlar? Kasa er-raculu denilir. Kasa er-raculu arkadaşlar, hafiften insan böyle göğsünü ileri çıkardığı zaman kasa er-raculu denilir. İza harace sadruhu ve dakhala zahruhu. Yani göğsü arkadan sırtı içeri doğru girince ve göğsü de dışarı doğru çıkınca <clears throat> kasa er-raculu denilir ama fil cümleti azıcık. Böyle azıcık kişi göğsünü dışarı çıkardığı zaman kasa er-raculu denilir arkadaşlar. Ve yukalu iqansasa er-raculu. Bu fiil de kullanılır arkadaşlar. Ne zaman? İza harace sadruhu ve dakhala zahruhu mübalağaten ama. Mübalağalı bir şekilde göğsünü ileri çıkarıp sırtını içe doğru verdiği zaman arkadaşlar o zaman ikansasa kelimesi kullanılır arkadaşlar. El babu sani, Rubai Mezide ilhak edilenlerin arkadaşlar ikincisi if'anla yef'anli if'inlaen mevzunuhu islanka yaslanki islinkaendir. Ve alametuhu, peki bu babın alameti nedir arkadaşlar? En yeküne madi ala sitteti ahrufin, mazisinin altı harf üzeri olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi, evveline hemze ziyade ediliyor. Ve nuni beynel ayni ve lami, lamel fiil ile aynel fiil arasına nun ziyade ediliyor. Vel ya'i fi ahirihi, sonuna da ya ziyade ediliyor arkadaşlar. Ve binauhu lil mutavaati, bu babın binası mutavaat içindir. Nahu salkaytuhu, ben onu kafa üstü yere attım. Feslanka, o da kafa üstü yere çakıldı. Ey vaka ala kafahu, kafası üzerine düştü demek arkadaşlar. <clears throat> Değerli kardeşlerim, burada Musannif Hazretleri son bir kez daha okumuş olduğumuz bina kitabının bir özetini, yani 35 babı burada arkadaşlar bir daha kısımlandıracak. Yani önümüze çıkacak olan fiillerin neler olabileceğinden bahsedecek arkadaşlar. Sümme alem, sonra şunu da bil eyyühet talip, ennel fi'lel munhasre fi hadihil ebvab, bu bablarda yukarıda 35 baba sığdırdığımız şu fiiller imma sülasiyyun mücerredun salimun, ya sülasi mücerred salimdir arkadaşlar. Bunlara aksam-ı semaniye diyoruz. Nahvu kerume gibi. Ve imma sülasiyyun mücerredun gayru salimin, veya fiilimiz sülasi mücerred gayri salimdir arkadaşlar. Nahvu vaade gibi. Ve imma rubaiyun mücerredun salimun, veya fiilimiz rubaidir, mücerreddir ama salimdir. Nahvu dahrece gibi. Ve imma rubaiyun mücerredun gayru salimin, yahut da rubai mücerred ama salim değildir arkadaşlar. Nahu vesvese gibi. Ve imma sülasiyyun mezidun fihi salimun, veya sülasi mezid salimdir arkadaşlar. Nahu ekreme gibi.
Ve imma sulasiyun mezidun fihi gayru salimin veya sulasi mezid gayri salimdir arkadaşlar. Nahu ev'ade gibi. Ve imma rubaiyun mezidun fihi salimun veya rubai mezid salimdir. Nahu tedahrece gibi arkadaşlar. Ve imma rubaiyun mezidun fihi gayru salimin veya rubai mezid ama salim değildir. Nahu tevesvese gibi. Ve yukalu li hadihil aksami, bu kısımlara söylenir arkadaşlar. El aksamu semaniyetu. Kısaca okumuş olduğumuz arkadaşlar, görmüş olduğumuz 35 babı Musannif Hazretleri 8 kısımda sınırlandırmış oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.